Herkese selam arkadaşlar. Bugün ördeklerin sularını değiştiriyoruz. Görüyorsunuz ördeklerimiz. Görüyorsunuz ördeklerimiz böyle. Burası da onların yuvaları. Böyle. Ama hepsi burada saklanıyor. Çünkü diğer buralara tavuk falan koyarız diye. Burada kazlar falan var. Kazları otlatmıyoruz karışmasın diye. Burada da ördeklerimiz var. Şimdi ben gelmeden, siz kayda başlamadan önce bir iki tanesi sularını değiştirdim. Kümeslerini falan yıkadım. Ot falan attım işte. Bugün sizlerle ördekleri yerlerini temizleyip, yanlış temizledim de suları değiştiriyorum. Şimdi biraz ot yolacağım. Buradan böyle. Burası otluk. Bu otluk yerlerle biraz ot yolmamız lazım. Bakalım neler olacak bu videoda. Şu anda bir telefonu sabitlemeye çalışıyorum. GoPro olsa keşke. Ah be. Bir dakika, şu ördekte bir şey mi var? Tamam arkadaşlar, ben şimdi ördekleri otlatmaya gidiyorum. Yani otlatmaya derken kazları otlatmaya, ördekleri otlatmaya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ot yolacağım. Otları kökle gelmemesi lazım toprakla. Çünkü hayvanlara zarar veriyor. Kolay gelsin. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birazcık kök var. Ama o kadar da zarar etmez. Yani zarar etmez diye düşünüyorum.